And I can't wait till we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this. And I
Oyun Pınarı'ndan herkese merhaba arkadaşlar, ben Seyit Gülsek'te Survival Games sözü kaçıncı bölümüyle karşınızdayım. İnşallah oyunu kazanırız. Team SC serverındayız. Ay, Team SC'deyiz ve SC4 adlı map'teyiz. Bu videoda da konum aktiflik nedir yani ondan bahsedeceğiz. Biraz girerken şey geçirdim yani. Ve adamın taş kılıcı var, ben şu taraftan çıkayım yoksa adam orada bizi öldürebilir yani. Ve adam da herkese vuruyor gördüğünüz gibi. İnşallah oyunu kazanırım yani, bu 1500. Denemem galiba, <laughs> sayamadım. Çünkü harbiden insanı uyuz eder bunlar yani. Hack, makro, clean up'çısı, min up'çısı her şeyi dolu yani bu serverda. Bu serverdan da artık kurtulmak istiyorum. Kurtulacağım ama yakında, sıkıntı yok yani. Orada da nefes nefese kaldım çünkü dediğim gibi kaç oyundur arda arda böyle giriş yap, sunum yap falan filan derken böyle kafayı yedim ben de. Abi adam bildiğiniz adam beni sıkıştırmak istiyor ya. Öyle şey yok yani, krallık yok ya. Bu arada adam kılıç buldu, ondan geliyor bize yani, anladım ama adama fall damage yedireceğim yani. Kendini çok akıllı zannediyor ama değil yani. Geliyorsa tabi. Geliyor galiba ama tam göremiyorum, gelmiyormuş adam başkasına <laughs> Abi biz çıkıyorum, ben hala nereye çıkıyorum ya. Konuma da başlayacağım. Abi speed alamadım, bir dakika bir dakika, speed'e basamadım. Abi çıkamadım aynen. Şimdiden ben konuma başlayayım. Aktiflik nedir arkadaşlar? Aktiflik mesela bir kanal vardır, 15.000 abonedir. Bunun abone sayısı önemli değil ve ben ilk baştan söyleyeyim yani, bir kanalı falan örnek vermiyorum. Bir kanal vardır, 15.000 abonedir. Video attığında 1000 izleniyordur ve ne bileyim 400 like 500 like falan geliyordur. O kanalın aktifliği düşük olduğunu gösterir yani, harbiden de aktiflik düşüktür yani o kanalda. Ve o kanaldan artık çok bir şey nane olacağını zannetmem ben. Hani öyle bir kanalım olsaydı o kanalı kapatıp yenisini açmayı denerdim hani. Çünkü o kanal için boş boşuna video çekmeye gerek yok. Ve aktiflik nasıl düşüyor yani? Genellikle düşen iki tane örnek vereceğim size. Ya bayağıdır video atmazlar, hani atmıyorlar ve aktiflik düşüyor yani. Veya şöyle bir şey oluyor. Adam abone oluyor kanala, ne videoya bakıyor ne like atıyor, hiçbir şey yaptığı yok yani. Öyle oluyor. Ya da dediğim gibi şey oluyor, bayağıdır video atmıyor. Aktifliği çok iyiyken video atmayarak yani çok kötü bir duruma düşebiliyor aktiflik. O da yani bence yapmayın derim, zor durumda değilsiniz. Aktiflik de bırakmayın yani. Habire video atın kanalınıza.
Eğer öyle bir kanalınız varsa ben sizin yerinizde olsam video çekmeyi denerim. Video çekerek arttırmayı denerim. Yine artmadıysa, video çekerek artmadıysa başka bir kanal açıp daha yeni izleyiciler, daha yeni kitleler ve daha aktif kitleler kazanmaya çalışırım yani. Öyle olanlar varsa aranızda yapabilirsiniz yani. Çünkü boş yere o kanala video çekmek artık ve izlenme alamamak, like alamamak bu insana koyar yani. Siz o kadar uğraşıp çabalarsınız, renderlarsınız. O kadar uğraşırsınız ve 15.000 aboneden sadece 1.000 kişi izler ve 400-500 like alır. Yani bu çok koyar yani, insana koyar. Onun için ya video atarak toplamaya çalışın aktiflerinizi, öyle de olmuyorsa tavsiyem yeni kanal açın yani bence. Yoksa o kanala uğraşmayın. Şöyle bir şey olabilir yani. Adamın 200 videosu vardır. Bayağı da uğraşmıştır renderına, oyuna buyuna. Bu arada şunlar team mi? Ha, tekmiş, tamam. Bu arada şu adamı kesip öyle devam edeceğim. Hop, adamı da aldık. Rahat bir şekilde. Neyse, şimdi şunu da giyelim. En son ne diyordum ben? Ne diyordum ki ben en son? En son ne diyordum lan ben? Bir dakika. Şu an siz hatırlıyorsunuz, ben hatırlamıyorum. Çünkü konuşan benim. Ne diyordum lan ben? Ya işte neyse, o adamın 200 videosu vardır ama ne bileyim birden aktifliği düşmüştür. Adam güzel düzenli bir şekilde video atıyordur ama yine de aktiflik düşmüştür okuldan bilmem neden falan. O zaman harbiden adam da ne yapıyorsa toplayamıyorsa ve yeni kanal açmak zorunda kalırsa harbiden bu daha da çok koyar. Çünkü ne bileyim 200 tane video atmışsın ve yani 200 video o kadar uğraşmışsın, editlemişsin, onu yapmışsın, bunu yapmışsın ve sonuçta o kanalı kapatmak zorunda kalıyorsun ve yenisini açıyorsun. Harbiden çok koyar yani insana. Ve yani sıfırdan başlamak da kötü olur diye düşünüyorum ben. Bu arada da bu videonun görüntü kalitesi değişmiş olabilir. Değişmemiş de olabilir. Yani değişmediyse böyle mal gibi durabilir. Onun için böyle emin konuşmuyorum ama değişmediyse bir iki bölüm sonra değişecektir yani. Abi! Aa, adam damage'den öldü gerizekalı. Abi yalnız adam... Abi gördüğünüz gibi işte abi her el aynısını yaşamak zorunda mıyım ben ya? Adam öldürdükten sonra clean up'a mutlaka şeyim yani. Clean up illa birisi, bir kişi illa clean up atacak yani. Atmazlarsa bir yerlerinde kalıyor. Ve bunu her el yaşıyorum. Bir el değil, iki el değil. Her el yaşıyorum yani. Bir adam kestikten sonra clean up'çı reisler mutlaka geliyor ve adam beni kaybetti galiba. Neyse canımı da rejenleyeceğim. Bu arada adam bana bir koydu. Ta şeyin nikahına uçtuk yani. <laughs> Boş verin, siz anlayanlar anlamıştır. Bir şeyin nikahına uçtuk yani. Adam güzel koydu bize. Çünkü ters pozisyondaydık yani. <gasps> Abi adam aniden geldi.
Bir dakika sen gel de ben ağzına bir sıçayım senin, gel. Bir dakika şunun oklarını toplayayım. Okum kaldı. Bu arada biraz sessiz kaldım. Ama adama gidip dalacağım yani ve yakacak reis çok pro ya. Adam çok reis pro. Yakacağını da hiç belli etmiyor yani. Adamın da pro olduğu buradan belli oldu rekt diyerek. Ve bu videoyu da büyük ihtimalle atacağım artık. Deathmatch'e kaldık. İyi, güzel de bir video oldu yani. Güzel de konuştum diye düşünüyorum yani. Şimdi ego falan demeyin de yani. Bayağıdır da deniyorum çünkü nefes nefese kaldım. Sesim de biraz değişmiş olabilir yani bağırmaktan <laughs> falan adamlara. Çünkü dediğim gibi her el yani siz de şu anda gördüğünüz gibi bir clean up reis çıkıyor yani. Çıkmazsa olmaz yani, işlerinde kalıyor. Bu demirler de şöyle abi tüy attım, bir dakika. Aynen alayım şunu, 30 saniyede gidip ortaya biraz ok yapabilirsek iyi olabilir bizim için. Şimdi kaç kişi kalmışız? 4 kişi kalmışız. Ve ortada adam var. Büyük ikili teamler. Abi ikili team. Kaç okumuz var? 2 tane okumuz var. Atakan var orada, Akatan. Bir dakika, diğer adam kim? Ha, şu Ayşe ile team olmamız lazım. Yoksa ağzımıza sıçacaklar yani. Bir dakika. Okey. Abi bu o değilmiş, bir dakika. Akatan var burada, Akatan. Abi bir dakika, bir dakika. Taktik yapmamız lazım yoksa eşek cennetini boylayacağız yani. Gel buraya, gel buraya, gel. Abi Akatan öldü mü? Hayır. Tamam, bizim team olduğumuz yaşıyor ve diğeri bize clean up atacak büyük ihtimalle. Onun için kaçalım, bunu kesemeyeceğimden değil ama clean up yiyeceğimizi biliyorum yani. Bizim adam da inşallah bize dalmaz yani. Bir dakika. Team diyor ya. Utanır lan insan. Bir dakika. Adam taktik mi yapacak ama çarpılacak yani. Taktik değil. Şuradan da bir ok yapacağım yani. İnşallah arkalamaz. Hop şöyle 8 tane de ok yapmış olduk. Abi adam arkalayacak mı? Arkalamadı. <laughs> Çünkü harbiden bayağı tırstım. Ama bu videoyu da atacağım yani. Deathmatch'e kaldık. Lan 1v1 diyor ya. Abi adam team zaten, team öldü. Ya böyle bir şey yok ya. Vallahi yok. Ama adam çarpılacak. Çarpıldıktan sonra ben de bizim adamı arkalayacağım yani. Onlar 1v1 atacak herhalde. Ok diyeceğim ama tabii ki de bana her eldir her yerdir aynı şeyi yapıyorsunuz. Ben de şimdi size yapmaz mıyım bunu yani? Ama ben şu anda şuna dalmak istiyorum yani. Dalsam mı dalmasam mı?
Abi şu anda o deathmatch uzadı, video falan uzadı ama şu an dalsam mı diye düşünüyorum ama bu bana clean up atabilir, onun için dalmayacağım yani. Abi dalıyorum. Bir dakika, 2 yazalım. 3 dakika. Go. Başlarlarsa bizim için çok iyi olur çünkü video uzuyor yani. Hop, başladı bizim adam. Ve biz de şöyle yakın duralım böyle clean up'a. Hangisi ölecek? Ölecek bakalım. Ve direkt clean up'a biz de girelim ve oyunu almış olduk. GG sonunda da bir oyun kazandık yani. <laughs> Siz de kusura bakmayın, bana her el attıkları için gibi ben de clean up attım yani. Sıkıntı yok diye düşünüyorum. İnşallah video zevklidir, boş bırakmamışımdır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Serinin hızlı devam etmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.